Survivor hem fiziksel hem de zihinsel olarak yarışmacıları zorlayan bir ortam sunarken bazı yarışmacılar inançlarını bu zorlukların üstesinden gelmek için bir motivasyon kaynağı olarak görmüştür. Ada şartlarında ibadetlerini yerine getirmeye çalışan yarışmacılar seyirciler tarafından da merak edilen konular arasında yer aldı. İşte Survivor'da ibadet eden ve dini inançlarına sıkı sıkıya bağlı olan bazı yarışmacılar. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor 2017'de finalist olan, 2018 All Star'da şampiyonluk yaşayan ve 2022 All Star'da da yarışan milli boksör Adem Kılıçcı, yarışma boyunca inancına bağlı bir yarışmacı olarak dikkat çekti. Özellikle açlık ve zorluklar karşısında sabrını kaybetmemesiyle tanınan Adem, sık sık dua ettiğini belirtiyordu. Ada hayatında şükretmenin kendisi için önemli olduğunu dile getiren Adem, namaz kıldığı ve Kur'an okuduğu anlarla da ekranlara yansımıştı. Survivor 2014, 2015 ve 2022 sezonlarında yarışan Merve Aydın, ada şartlarında bile inancını yaşamaktan vazgeçmeyen isimlerden biri oldu. Yarışmalara çıkmadan önce dua ettiğini sık sık dile getiren Merve, özellikle zor anlarında Allah'a sığındığını ve bunun kendisine güç verdiğini söylemişti. Ada hayatında şükretmenin ve sabırlı olmanın kendisini ayakta tuttuğunu belirten Merve Aydın, inancının ona güç verdiğini söylemişti. 2013 yılında şampiyon olan ve 2018 All Star sezonunda da yarışan Hilmi Cem İntepe, yarışmalardan önce ve sonra sık sık dua ettiğini belirtmişti. Özellikle ada şartlarında zorluklarla başa çıkmak için inancına sığındığını söyleyen Hilmi Cem, sabrın ve şükrün kendisini güçlü tuttuğunu ifade ediyordu. Survivor'ın en iddialı kadın yarışmacılarından biri olan Nagihan Karadere, özellikle Ramazan ayına denk gelen sezonlarda oruç tutmaya çalıştığını dile getirmişti. Yarışmanın zorlayıcı fiziksel şartlarına rağmen ibadetlerini yerine getirmeye çalıştığını söyleyen Nagihan, ada şartlarında elinden geldiğince inancını yaşamaya devam ettiğini belirtmişti. Survivor 2014 ve 2015 sezonlarında şampiyon olan Turabi Çamkıran, yarışmalara çıkmadan önce dua ettiğini ve bu alışkanlığını hayatının her alanında sürdürdüğünü dile getirmişti. Özellikle 2015 All Star sezonunda kazandığı büyük mücadeleler sonrasında sık sık dua ettiğini ekranlarda görmek mümkündü.